En başta söyledim, marifetullah bir kul için her şeydir. Rabbini tanımak yani. Rabbini tanımak, arif olmak, arifi billah olmak. Marifetullah'a ermek. Allah'ın kuluna kendini tanıtması. Buna layık görmesi, kulun buna liyakat kazanması. Bunun için çaba gerekir, gayret gerekir. Kulun gönlünü açması gerekir, anlamaya çalışması gerekir. Aklıyla cihad edip içtihad etmeye, anlamaya çalışması gerekir. Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yapmaya, olmaya çalışması gerekir. Bunun için de nefsine taviz vermeden Rabbini ciddiye alarak ben Rabbimi bilmek istiyorum, tanımak istiyorum, Rabbime varmak istiyorum, vasıl olmak istiyorum, Rabbimin huzuruna çıkmak istiyorum, cemalini müşahede etmek istiyorum. Bütün varlıkta onun güzelliğine şahit olmak istiyorum, şehadet etmek istiyorum. Bir adım ötesinde ondan başka bir şey görmek istemiyorum. Sadece onunla olmak istiyorum. Onu görmek, onunla konuşmak, sohbetimi onunla yapmak, onu istemek, onu sevmek istiyorum. <clears throat> Bana nasıl bir muamele yaptığı, elbette ki bu onun takdiridir. O her ne olursa olsun, o benim için hayırdır. O benim için rahmettir. O benim için aşktır, muhabbettir, imandır. Ben Rabbimden razıyım deyip hayatı öyle yaşamak gerekiyor. Sen Rabbinden razı olmayınca Rabbim benden razı olsun diyemezsin. Bir kul olarak sen onun ilahlığından razı değilsin. O senin kulluğundan nasıl razı olsun? Onun için sonra her şeyden vazgeçiyorsun. Sen her şeyden vazgeçince her şey senin olur. Bu dünya için de böyledir. Dünyanın bu müminler için öyledir. Tabii ki mümine ayrı muamele ediyor, kafire ayrı muamele ediyor. Alime ayrı muamele, cahile ayrı muameledir. Küçüğe ayrı, büyüğe ayrı muamele yapıyor. Herkese muamelesi özeldir. Müminlere genel olarak yaptığı muamele Onlar dünyayı isteyince dünyayı vermiyor. Ne zaman dünyadan vazgeçti, o zaman dünyayı veriyor. Çünkü artık vazgeçmiş. Dünya ona zarar vermiyor. Dünya onu bağlamıyor. Sevdiği her şey tıpkı bir zincir gibi onu oraya bağlamıştır. O artık oraya bağlanmıyor. Gönlünden çıkarmış çünkü. Onun için biri dünyayı istiyorsa önce ondan vazgeçsin, bak Allah nasıl verir. Bu onun adetidir. Vazgeçmeden yok. Bu her şey için öyledir. Bir şeyi ne kadar şiddetli istiyorsa bilsin ki ona ulaşamaz, kavuşamaz. Bu ona zarar veriyor çünkü. Ne zaman ondan vazgeçti, öyle kuru kuruya bir vazgeçmek değildir. Onun yerine Rabbini tercih etti. Ben seni istiyorum, ben seni seviyor, seni istiyorum ya Rabbi, şundan vazgeçtim. Onu ikram eder. Bu onun adetidir. Bunu unutmayalım. Bunu iyice anlayalım. <clears throat> Yoksa gece gündüz elini aç, dua et, istiyorum. Şunu şöyle istiyorum, bunu istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum. Yok öyle bir şey. Öyle ona kavuşamazsın. O sana zarar veriyor. Sen ona bağlanmışsın. Manevi olarak kaybediyorsun. Sen Rabbini kaybediyorsun. O seni zincirle buraya bağlıyor. Sen Rabbine gidemezsin o halinde. Ama vazgeçince onu veriyor. Çünkü ona artık zarar vermiyor. Bu zahiri nimetler için böyle olduğu gibi manevi nimetler için de öyledir. Ondan vazgeçmesi gerekir. Vazgeçip sadece seni istiyorum demesi lazım. Senin rızanı istiyorum, yakınlığını istiyorum, dostluğunu istiyorum, cemalini istiyorum. Bunlar istenilmesi gerekenlerdir. Gerisi hepsi buna kurban edilecek. Cennet de buna dahildir. Yoksa istediğine kavuşamaz. Allah hedefi belirlemiş. Kendisine abd olmamız gerekir ve yaratılışımızın gayesi de budur. İnşallah tercihimizi doğru yaparız. Geriye kalanı zaten ikram ettiğinde gönlümüz ona bağlanmaz. Zaten aşık maşukunu bulmuştur. Maşukunu tercih etmiştir. O başka tarafa dönüp bakamaz. Biri aşık oldu mu sadece maşukunu ister. Başka bir şey isteyemez. Onun elindeki bir şey değildir. Gönlü öyle. İnşallah gönlümüz marifetullah'ta, aşkla, muhabbetle dolar. Her şeyden vazgeçer. Bir tek Rabbimizi tercih ederiz. Gerçek manada la ilahe illallah deriz. Evet.